Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte park vlog çekiyoruz. Arkadaşlar, bugün parka gideceğiz ve onun gitme yani orada eğleneceğiz. Onların hepsini çekeceğim ve YouTube'a paylaşacağım. Bu arada yanımda kuzenim var.
Hello.
Arkadaşlar, bugün kuzenimle birlikte hazırlandık. Parka gideceğiz şöyle. Arkadaşlar, neyse biz böyle hemen geçelim. Evet arkadaşlar, asansörü bekliyoruz. Evet arkadaşlar, asansördeyiz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, siteden çıktık, gidiyoruz parkımıza.
Bu arada canlarım, hala abone ve like değilsiniz. Şuradan tıklayarak bize katılabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, parka geldik, gördüğünüz gibi şöyle gösterdim. Arkadaşlar, parka geldik. Şimdi bir sürü aletlere gittik ve onları izleyelim. Arkadaşlar, şu an pamuk şeker almaya gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, almaya gidiyoruz şu an. Hadi gidelim. Arkadaşlar, aldık pamuk şekerimizi, şimdi yemeğe geçelim. Arkadaşlar, bitti arkadaşlar pamuk şekerimiz. Ve videomuz da buraya kadardı. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.